Merhaba arkadaşlar, Almanca öğretmeni Cemre ben. Bugün sizinle Almanca'ya sıfırdan, temelden başlayacağız. Öncelikle bir dil öğrenmek için ne yapmamız gerekiyor? Türkçemizin iyi olması gerek. Herhangi bir dil öğrenmemiz için önce Türkçenin dil kurallarını bilmemiz gerekiyor. Almanca'da biz alfabeden başlayacağız. Akuzatif alan fiillerimizle devam ediyoruz. Şimdi ekranda görüyorsunuz. Bugün ne yapacağız? Bugünkü konumuzda über Essen sprechen, yani yemekler hakkında konuşacağız. Einen Kauf, Einkauf planen, alışveriş yapma planları, yani alışveriş listeleri oluşturma, alışveriş listesi oluşturma hakkında konuşacağız. Yemekler hakkında dedik ve bunları W-Fragen'la yapacağız. W-Fragen neydi? Söylemiştik. Ne yapıyordum W-Fragen'da ben? İngilizce'deki H questions'lar gibi wo, wie, was gibi kelime, soru kelimelerimi başa alıyordum. Sonra Almanca'nın SVO kuralına göre dizilimi yapıyordum. SVO kuralı neydi? Subjekt, Verben, Objekt. Devam edelim. Şimdi yine bir Hören yapacağız. Ve hangi diyaloglar hangi resme uyuyor onları birleştireceğiz, eşleştireceğiz. Şimdi ilk diyalogumuz hangisine ait olabilir? Ne diyor? Entschuldigung, pardon. Neye ihtiyacım var diyor. Einen Euro für den Einkaufswagen. Einkaufswagen dediği alışveriş sepeti. Yani alışveriş sepetini alabilmem için, bu arada buradaki für, für, für için demek. <clears throat> Bu da akuzatif alan bir prepozisyon. Ben sadece akuzatifi fiilden değil de aynı zamanda prepozisyonlardan da biliyorum. Biz şimdilik akuzatif alan fiilleri işliyoruz. Ardından prepozisyonlara da geleceğiz ama bir ön bilgi vereyim dedim. Buradaki für akuzatif olduğu için gördüğünüz gibi den demiş. Çünkü Einkaufswagen'ın artikeli der. Ne oluyordu? Akuzatifde der, den oluyordu. Laden Sie Ihre Familie oder Freunde ein. Siz diyor ailenizi ya da arkadaşlarınızı davet eder misiniz? Ya ich ne yapacağım? Ich lade meine Familie oder Freunde ein. Aynı sona attım yine. Wer ruft Sie am Geburtstag an? Doğum gününüzde kimi çağırırsınız? Ich rufe, anrufen var. Ruf'u sona atacağım. Ich rufe meine Freundin oder mein Freund an. An'ı yine sona attım. Was kaufen Sie für das Fest ein? Einkaufen, alışveriş ne yaparsınız diyor. Ich kaufe für das Fest ein Bier ein. Aynı sona attım. Kauf'ı ne yaptım? İch'e göre çekimledim. Şimdi önümüzde bir tane metin var. Hatta birkaç tane metin var.
Onlarla bir başlayalım. Straußwirtschaft dediği neymiş bir bakalım. Straußwirtschaften gibt es in Weingebieten. Sie haben maximal 4 Monate im Jahr geöffnet. Es gibt Platz für maximal 40 Personen. Man bekommt dort eigenen Wein und einfaches Essen, zum Beispiel Flammkuchen oder Zwiebelkuchen. Oft sitzt man draußen, in Österreich heißen sie Buschenschank, in der Schweiz Besenwirtschaft. Straußwirtschaft dediğimiz lokanta diyebiliriz. Türkiye şartlarında Türkçe ile karşılaştıracak olursak lokanta diyebiliriz. Ama tabii ki de onların daha farklı oluyor bizim lokantalardan. Ne diyor bakalım? Straußwirtschaften lokanta diyor. Weingebieten. Weingebieten dediği yer genellikle kırsal alanlar, ormanlık alan taraflarına söyleniyor. Bizim burada sahil kenarı gibi de olabilir. Bugünkü dersimizi bitirdik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunları iyice not alın. Özellikle Almanca'da bilmeniz gereken artikel ve artikellerin değişiklik gösterme halleri. Yani artikel bilmeniz gerekiyorsa bu demek oluyor ki fiili, cümleyi akuzatif mi, datif mi, genitif mi diye ayırt etmeniz demektir. Bunları zaten videonun devamında detaylarını göreceksiniz. Şimdiden sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Yani görüşürüz nasıl diyorduk Almanca'da? Tschüss oder pass auf dich auf, auf Wiedersehen, auf Wiederhören. Bis zum nächsten Mal.